Evet arkadaşlar, MessageBox'tan bahsediyorduk. Dedik ki MessageBox'ın yes no'sunu nasıl sorgularız? Yes mi girildi, no mu girildi, kullanıcı hangi seçeneği seçtiğini. Bununla ilgili yaptığımız, öncelikle tabii direkt if'in içerisine aldık. İkincisinde farklı bir yöntem deneyeceğiz. If'in içerisinde MessageBox show dedik. Mesajınızı buraya yazıyorsunuz. Mesaj başlığını buraya yazıyorsunuz. Butonlardan hangi butonu seçeceğinizi seçtikten sonra arkadaşlar bir de ikon koyabiliyorsunuz. Denk mi işte yes'e veya denk mi no'ya diyebiliriz. Daha sonra burada yes'e tak basıldıysa, yes seçildiğinde yapılacak işlemler. Else ise, ya zaten iki seçeneğimiz olduğu için yes no, else ise no seçildiğinde yapılacak işlemleri de buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi formumuza dönelim. Yine bir buton daha ekleyelim arkadaşlar. Şuradan Toolbox'tan bir buton daha ekleyelim. Bu butonun properties'ine de şunu kopyalayalım. Bu butonun properties'ine gelelim. Şunu sabitleyelim artık. 3 seçenekli olan abort, retry, ignore seçeneğinin nasıl olacağı ile ilgili de bakalım. Evet. Şimdi projemizi bir kaydedelim. Abort, retry, ignore ile ilgili arkadaşlar. Şimdi yine dediğimiz gibi isterseniz direkt if'in içerisine değil de bir değişkene de bunu atayabilirsiniz ama doğru kullanım if'tir. If dedikten sonra mesaj box'ımızı yazıyoruz. MessageBox show diyoruz. Biraz önce onu unutmuştuk hatırlarsanız. Denk mi dialog results abort diyelim. Şurada da if'imizi açalım. Evet. Şimdi mesajımızı verelim arkadaşlar. Yaptığınız işlem, yapmak istediğiniz diyelim ya da yapmak istediğiniz işlemi Gerçekleştiremiyorum diyelim. Hata başlığını verelim. Evet. Neydi? MessageBox buttons nokta abort retry ignore dedik. Abort retry ignore, MessageBox icon diyelim. Onu da uyarı verelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bir görelim bunu. Uyarıyı bir görelim. Evet, yapmak istediğiniz işlemi gerçekleştiremiyorum. Durdur, yeniden dene, yoksa. Hani bu özellikle arkadaşlar disk hatalarında veya bir kopyalama hatalarında sıklıkla karşılaştığımız mesaj uyarısıdır. Burada işte durdur, yeniden dene, yoksayı hangisine basarsak şu an işlem yap, hani bir belirlemedik. Biz ne dedik? Eğer abort'a basıldıysa dedik. Burada abort basıldığında yapılacak işlemler. Yine biz bir MessageBox verelim. MessageBox show diyelim. Mesaj verdirelim. Şunu abort butonuna basıldı diyelim. Yani uzatmamak için arkadaşlar. Evet. Şimdi ikinci seçenek. Hatırlarsanız üstte ikinci seçenek de else kullanmıştık. Burada üç seçeneğimiz var. Üçüncü seçenek, ikinci seçeneği nasıl belirleyeceğiz? Else dedikten sonra arkadaşlar bir if daha belirleyebiliyoruz. Yanlış yazdık galiba. Else dedikten sonra bir if daha yazabiliyoruz. Bu if'imizi de yazdığımızda peki işte burada sıkıntımız şu arkadaşlar. Biz bakın biraz önce dedik ki mesajımızda abort basıldıysa dedik. Peki burada ne diyeceğiz? Burada else if'te ne diyeceğiz? Aynı mesajı bir daha mı çıkaracağız? Bakın eğer aynı mesajı bir daha yazarsak Ctrl C if'in içerisine Ctrl V, bu sefer retry'e basıldığını düşünelim. Retry ise abort retry. Bakın çalıştırdığımız zaman MessageBox. Bakın yeniden deneye bastım. Yeniden deneye. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kere mesaj çıkıyor. İki kere mesajımız çıkıyor. Çünkü message box'ımızı iki kere yazmış olduk. İşte burada bizim sorgulama yapacağımızda birden çok seçenek varsa arkadaşlar bu mesajımızı programın yani if'in üstünde bir yerde vermemiz lazım. If'in üzerinde bir yerde vermemiz lazım. Şimdi peki if'in üzerinde verdik mesajı. Ne döndü geriye? İşte ne döndüğünü geriye de arkadaşlar string mesaj diyelim eşittir. Dedikten sonra buraya mesaj denk mi? Evet. İşte şimdi mesajımızın nesnesini belirlememiz lazım. Geriye döndüğü nesneyi belirlememiz lazım. Bakın dialog results dönüyormuş. O zaman biz buraya strings diyemeyiz. Dialog results mesaj dedik. Evet. Şimdi if'imiz düzelmiş olması lazım. Şurada da mesaj diyoruz. Şurada mı noktalı virgül mü bırakmadık? Evet. Şurada noktalı virgülü koymadık. O yüzden hata. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geriye dönen değer dialog results olduğu için tanımlayacağımız değişkenimizde dialog results, yani string diye tanımlarsanız hata alacaksınız. Uyumsuzluk oluşacaktır. Biz burada sorgulamada dialog results'un abort'unun döndüğünü ya da retry'nin döndüğünü, şurayı da retry diye yapalım. Sorgulayabilmemiz için tanımlayacağımız, oluşturacağımız değişkenin de dialog results olarak tanımlamamız gerekiyor. Şimdi değişkenimiz, uygulamamızı çalıştıralım. MessageBox bakın bir kere çıktı. Yeniden deneye bastım. Gördüğünüz gibi tekrarlamadı. Retry butonuna bastınız dedi. Artık bir kere mesaj çıkacak. Abort'a bastınız. Yeniden dene. Retry'e bastınız. Şu an için yok sayımız yok say oluyor. Yani herhangi bir işlem yapmıyor. Yok sayı içinde arkadaşlar else dedikten sonra aynı mesajda Genellikle yok sayda bildiğiniz gibi yok sayda herhangi bir işlem yaptırılmaz. Burada olduğu gibi yok say butonuna basıldı diyelim. Ama biz basıldığını görelim yine. Yani eğer bir işlem yapacaksak onunla ilgili de seçeneğimizi bakın yok saya basıldı şeklinde görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada bakın bir önceki uygulamamızda mesaj box'ımızdan sadece iki seçenek dönüyordu. Yes ya da no. Bu şekilde if'in içerisinde kullanmamızda hiçbir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Çünkü ikinci sorgumuz sadece else'ydi, diğer durumlardaydı. Ama abort, retry, ignore butonunu seçtiğimiz zaman arkadaşlar 3 tane değer dönebiliyor. 3 tane değer döndüğü zaman biz if, else if ve else yapısını kullanmak zorundayız. İki kere karşılaştırma yapmamız gerekiyor. O zaman işte biz mesaj box'ımızı if'in içerisinde değil de if'in üzerinde yazmamız ve geri dönen değeri de dialog results şeklinde tanımlayıp bir değişkene atamamız gerekiyor. Bu değişkenin abort mu, retry mi döndüğünü isterseniz şurada else if diyerek ignore mu döndüğünü de, yani mesaj denk midir dialog results nokta ignore şeklinde de yapabilirsiniz. Yani sadece else demeniz değil, else if ile de kodu yazmanız yeterli olur arkadaşlar. Şurada bir şey kontrol edeceğim. Acaba diyorum else dördüncü seçeneğimizi de bir yazalım. Ctrl V, şurada nokta koyalım. Acaba dördüncü seçeneğimiz var mı? Kontrol edeceğim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam dur dur yeniden dene yoksaydı dördüncü seçenek ne olabilir? Tabii ki çarpı. Çarpı etkin değilmiş. Biraz önce dikkat etmemiştim. Çarpı etkin değilmiş arkadaşlar. Dördüncü seçeneğimiz çarpı olabilirdi. Evet. Çarpı etkin değilmiş. O yüzden dördüncü bir else yazmamıza gerek yok. Şunu yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Evet. Bloğumuzu kapatmayı unutmayalım. Evet. Şimdi üçüncü retry cancel veya farklı bir nesne de kullanabiliriz ama retry cancel'ı butonunu oluşturalım arkadaşlar. Şuradan hemen toolbox'ımızdan butonumuzu alalım.
Şu mesajımızı alalım. Kopyala. Yapıştır. Abort'u sildiğimiz zaman retry ignore olacak. Evet. Şimdi bunun içine girelim. Bakın buradakileri aynen kopyalayabiliriz. Ben tekrar yazmak istemedim. Siz tekrar yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada artık buton OK cancel, yes no cancel diyebilirsiniz. Aslında yes no cancel'ı deneyelim hadi. Yes no cancel'ı deneyelim. O zaman ne yapacağız? Şurası dialog results yes. Burası dialog results no ve burası da dialog results cancel olacak arkadaşlar. Mesajımızda evet, hayır, iptal şeklinde düzenledik. Uygulamamızı tekrar çalıştırdık. Retry ignore, bakın evet, hayır, iptal geldi. Yoksa iptal geldi. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde evet, hayır, hayır'a bastığım zaman hayır'a bastınız, iptale bastınız, evet'e bastınız şeklinde geliyor arkadaşlar. Evet. Burada ne dedik? Mesaj box'ın geriye ne döndürdüğüyle ilgili işlem yaptık arkadaşlar. Yani mesaj box ile bir mesaj verdiğimiz zaman geriye bize ne döndürüyor? Bununla ilgili işlemler yaptık. Şu formumuzun da bir başlığını verelim. Mesaj box uygulaması diyelim. Pardon arkadaşlar. Evet. Mesaj box'ımızla ilgili şurada yes no cancel'dan başka bakın seçeneklerimiz mevcut. Yani istediğinizi kullanabilirsiniz. Sadece OK de kullandık. Şurada gördüğünüz gibi.
Başka parametremiz var mı? MessageBox icon, string text, string caption, başlık, buton, ikon. Evet, başka herhangi bir parametremiz de yok arkadaşlar. Evet, gelelim Access Modifiers nedir? Access Modifiers arkadaşlar erişim düzenleyici olarak da geçiyor. C# içerisinde tanımladığımız nesnelerimiz, değişkenlerimiz arkadaşlar her türlü tanımlamalarda private, protected, public, internal, protected, internal ve private, protected şeklinde tanımlamalar yapmamız gerekiyor. Burada bakın şu MessageBox uygulamamızda gördüğünüz gibi arkadaşlar public partial class, public form 1, private void, private void buton gibi tanımlamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada yaptığımız nesne tanımlamalarında, fonksiyon tanımlamalarında kullanıyoruz private'ı, public'i kullanıyoruz. Peki bu private, public ne işimize yarıyor? Bununla ilgili bir bilgi verelim. Şimdi Access Modifiers arkadaşlar private, şimdi şöyle söyleyelim. Private'la başlayalım. Sadece tanımlandığı class'ın içerisinde erişilebilirdir. En katı erişim belirleyicidir arkadaşlar. Yani burada bakın şu uygulamamızda yani şurada gördüğünüz gibi private void buton 1 dediğimiz zaman bu buton 1'in kliklenmesi arkadaşlar sadece nerede geçerli? Form 1 class'ının içerisinde geçerli. Başka herhangi bir yerden bu buton 1 click'e erişmemiz mümkün değil. Kullanım işte private, eğer isterseniz değişkenleri de bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Yani siz bir değişken tanımladığınızda arkadaşlar bu sadece tanımladığınız yerde geçerli olsun istiyorsanız başına private koyabilirsiniz. Default olarak zaten private'dır. Yani bir değişken tanımlaması yaparsanız zaten sadece o bölgede kullanılacak şekilde private olarak tanımlamış olursunuz. Yani şöyle hemen basitçe belirtelim. Buton bir click'in içerisinde örneğin int sayı eşittir 0 diyorum. Bakın. Şurada hemen basitçe yes'e basıldığında sayı değişkenini artı artı yapıyorum. Gördüm burada bakın. Hani bu arttırmayla ilgili.
Sayıyı azaltıyorum. Nerede? No'ya basıldığında. Yani eğer sayı değişkenimiz arkadaşlar yes'e basıldıysa sıfırdan 1'e oluyor. No'ya basıldıysa eksiye dönüyor. Nerede kullanalım bunu? Şurada yes butonuna basıldı. Değişken kullanımıyla ilgili de şimdilik şöyle yapalım. Şimdi burada kullanalım. Ben size bir şey göstereceğim. Tabii şöyle yapalım. Bakın yes, no'ya bastık. Evet'e bastık. Yes, no, hayır'a bastık. Yani burada sayı değişkeniyle ilgili herhangi bir sıkıntı almıyoruz. Ama geliyoruz. Şurada mesaj abort retry ignore'da sayı artı artı dediğimiz zaman arkadaşlar bakın çalıştırıyorum abort retry ignore zaten çalıştırmadan altını çizdi. Ve gördüğünüz gibi uyarımız ne? Sayı doesn't exist the current context. Yani bulunduğunuz içerikte sayı değişkeni tanımlanmamıştır diyor. İşte burada biz eğer arkadaşlar sayıyı buton bir click'in içinde kullandığımız zaman otomatik olarak private tanımlanmış oluyor. Yani bizim buna private diye yazmamıza gerek yok. Sadece bu nesnenin içerisinde kullanmış oluyoruz. Evet, ikincisi arkadaşlar protected. Protected sadece tanımlandığı class'ın içinde ve o class'tan türetilmiş diğer class'ların içerisinden erişilebilir arkadaşlar. Yani nasıl diyecek olursanız örneğimizde şurada bakın using system namespace protected internal diye bir tanımlama yapmışız. Public class program public static game. Bakın şöyle söyleyelim. Nerede kullandık protected'ı? Aşağıda protected internal'ı kullanmışız ama protected int id dediğimiz zaman bakın protected int id ve protected string name şeklinde id ve name'i tanımlamışız. Nerede? Public class game'in içinde. Game ile birlikte bakın game sınıfını oluşturduktan sonra game sınıfıyla yeni bir game değişkeni oluşturuyoruz. Yeni game değişkeni oluşturuyoruz. Game değişkeninde id'ye ve name'e doğrudan doğruya erişebiliyoruz. Yani protected internal sadece nerede? Game nesnesi olarak üretilmiş nesnelerde kullanabilmemizi sağlıyor. Sınıflarda kullanabilmemizi sağlıyor. Protected internal'da protected'da hemen hemen aynı. Biraz sonra diğerlerini de bahsedeceğiz arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir bakalım dersimiz kaç dakika olmuş başlayalı. Herhalde süre biraz oldu. Kaç dakikadır kayıttayız, nasıl görebileceğiz? Bununla ilgili. Evet arkadaşlar, üçüncü dersimizde bu tanımlamalara, modifier, access modifiers tanımlamalarına devam edeceğiz. Üçüncü dersimizde görüşürüz arkadaşlar.